Hadi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda babamla beraber Sticmen Party oynayacağız arkadaşlar.
Merhaba.
Evet. İki kişiyiz. Evet. Şunu 7 miydi?
7.
Tamamdır. Oyunumuzu seçelim.
Seçtim.
<laughs> Baba gidip gidip hiç sevmediğim oyunları seçiyorsun. Babam arkadaşlar bu arada ben yeşilim. Babam da böyle mavilimsi bir şey yani.
Burada şey çok şey ya. Gitmiyor.
Allah. Eyvah. Heh, ben şöyle kenardan sıyırayım.
Düştüğün yerden şey olmuyor değil mi?
Nasıl?
Aa!
Aa! <laughs> Yanlışlıkla ittim. Düştüğün yerden ne olmuyor? Ben hep kenardan kenardan sıyırmaya aslında çalışıyorum ama bu mavili ya. 6'yım, babam 3 olmuş. Diğerleri 0. Orada takılıyorlar.
Evet.
Çünkü herkes orada takılıyor.
Yani puan aldık sonuçta.
<laughs> Yani. Evet.
Şapkam çok güzel.
<laughs>
Kıskananlar çatlasın. Biz kim kimiz?
Sen şeysin şu. Şuradaki pembesin.
Fark ettim de kimleyiz yani?
Aa, ben diğer takımdayım. Top top. Top dışarı gitti.
Aa!
Arkadaşlar top dışarı gitti. Hayır. Ha evet demem gerekiyor benim. Ya. Atamaz. Abi akıl vardır, mantık vardır.
Aa!
Niye atamıyorsunuz ki? Bak bu kalenin dibine geleceksin. Gol.
Göstereceğim ben sana böyle.
Hadi bakayım.
Nereye gidiyor bu?
Hadi göster. Hadi hadi göster. <laughs> Tersime geliyor.
Tersine geliyor ki.
Tersine mi geliyor? Uy.
Hadi hadi kaleye kaleye.
<clears throat>
Hile var.
<laughs> Hile yok. <laughs>
PN alamadık.
Piyon alamadık. Piyon. Puan. Ya. Anne. Hayır ya. Patlasana ule. Aha patladı.
Bu gitmiyor.
Ve ona ver.
Ah, ben veriyordum onu.
Ya.
Kaç kaç.
Ne kaçması, ona vereceğiz.
Geldi. Sen de patlayacak. Sen de.
Ben de patlayacak ya. Ben de patlayacak.
Neyse. 2 puan almışım yani.
Hayır sen abi değilmiş, neyse.
1.
3 tane ettim. Gerçi bu kazandı değil mi? Mavili.
Ne yapıyoruz? Dokunmuyoruz. Dokunmuyoruz. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Dokunmuyoruz. Öbür ikisi ölsün. Biz de sonra oynayalım.
Bir şey yapayım mı?
Yap bakalım.
Ya.
Bunun hilesini de öğrenmişim.
<laughs> Yeni nesil ben.
Olsun. Puan aldım gene.
Evet aldı. <laughs>
Neden ben üçüncü oldum?
Neden sen üçüncü oldun? Sen ikinci oldun. İkinci olursan 2 puan alırsın. <laughs> Kesin ben sonuncu olacağım. Bu oyun bozuk çünkü. Aa. Aa. Bozuktu bu oyun.
Gene bu birinci neyi alıyor?
Hayır bu üçüncü. Üçüncü bir puan.
Ha, üçüncü.
Kendi rengindeki uçaklara vurma bebiş.
Ben hangisiyim?
Şurada.
Benim rengim ne?
Şu bak. Şu. Arkadaşlar ben yeşilim, babam da diğer şu şey işte mavimsi gibi bir şey söylemiştim de. <laughs> Mavi değil, tam mavi değil de turkuazımsı, mavimsi karışım. Şu an mesela onun uçağına vuruyorum, yani örnek gösteriyorum o renkte. Abi bu oyun çok kolay. Yani bu.
Neredeyim ben?
Kazandım baba.
Yani bu işi biliyorum ya. Oynuyorum işte.
<laughs>
Oynamayayım Metincim diyorum. İlla ki oynuyorum. İkinciyiz garanti. Üçünü...
Babam havalara girdi arkadaşlar.
Ne havası ya? Oynuyorum.
<laughs> Ya şimdi yüzüne patlatacağım.
Şimdi evet.
Ya. Bak bak bak. Ya. <laughs> Ya.
<laughs> Patlattın hadi hadi. Ne seni birlikte patlatacak anam. Hadi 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 hadi. <laughs> Evet.
Tamam, benim adam bana patlattı.
<laughs>
Yapamadım.
Hayır. Hayır. Ya benim adam.
Ya.
Benim adam bana patlatıyor. Bir tane de ona ben.
Diye ne?
Aa, 6'ya 6.
Aa, beraberlik.
Eğer ben benim adama vurmasaydım siz 5 olurdunuz. Biz kazanırdık ya.
Kımsa kazanamadı.
Bu yüzden herkes
Evet, şampiyon.
Niye?
Evet, bir
7 dakika olmuş. Bir tane daha oynayacağız. Bak şu kadar.
tamam, bir kez daha oynuyoruz. Yedili oynayalım. Seç çabuk.
Rastgele yapsın.
Rastgele. Evet.
Arkadaşlar ben elimi kapattım. Bakmıyoruz şu an biz.
Ama biz bakmıyoruz. Siz görüyorsunuz tabii.
Evet siz görüyorsunuz arkadaşlar.
Kayıtta. Evet. Çöpi çipata tak tak.
Tamam.
Çipiti tak tak.
<gasps> Bak ben sana onu yine yapacağım.
Tamam.
Yapar mıyım bilmem ne. <laughs>
Ah. Ben de bir adama yapayım demiştim ya. Yıldız aldıkça kontrolüm mü artıyor?
Hayır, şu çizgi daha uzun kalıyor. O çizgiye değen de şey ölüyor arkadaşlar.
Ha.
Bu oyunun gizemleri var.
Bir iki idare edelim işte.
Şekermiş. Dun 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 dun. Her şeker ya 35 veya 25 midir nedir kazandırıyor. Öyle bir şey var herhalde. Allah'ım. Ya benim aldığım şeyler sürekli mavili alıyor ya. <gasps>
Ya niye ettin beni de çiğnedin?
Ya 840 ne be?
Puan. <laughs>
<laughs> 910 ama yine. Ya maviliye gıcık oldum.
Yaşasın. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum. Ya abi önüne bak, önüne bak. Bibip deyince olmuyor. Önüne bak.
Ben niye durmuyor?
<laughs> Arkadaş. Ya. Abi ya.
Arkadaş. Herkes.
Ya of. Abi ikiyim ama ya. Hile var. Ha, oh. <laughs> Of ya. Arkadaş ön...
Ah.
Ya şu kahverengi araba herkes ezdi arkadaşlar. Çizgili kahverengi.
Ah.
Oo.
Kazanan kazanan kazanan. Tamam, üçüncüyü koyamadım ya. 3 puan aldı.
Ben de üçüncüyü koyamadım.
3 aldım.
Bu kim bu? Lisa.
Lisa. Şey o ya. Sıfırların kraliçesi.
Tatliran'dan 95 hazır olun arkadaşlar. Şimdi ben 95 puan veya
Bir üstümden geçti.
Terep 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 terep. Ya ben niye bu kadar ya. Ya.
Tarap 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 tarap.
Tarap tarap. Ha, ay. <laughs> Maviye verdim ya.
Ya.
Arkadaşlar Muğla'yım. Bakınız 48.
Ben kaçım?
30.
Şunu.
Ben neredeyim ya? Ben kendimi <laughs> babam zannettim.
Ama ben 31 oldum.
57. Hayır 31.
Ya üçüncü oldum. 1 puan.
Hayır iki. Evet üçüncü.
2 puan. Öbürkü 32 oldu çünkü.
Ya.
Bunu ben hiç iyi değilim ya.
Ben de. O yüzden abicim
Ben kaldım orada.
ben sanırım oyunu biraz biraz çözmeye baş. <gasps> Allah'ım ben orada gidiyordum var ya.
Ya ben ölmüşüm.
Öldüm.
Ben oyunu çözemedim ki.
Ben şurada kaldım ki.
Kazanan bu sonuncu arkadaş. Bu iyi oldu.
Lisa mıdır nedir? <laughs> Sıfırmış arkadaşlar. Ben kaçıncıymışım? Evet, ben üçüncüymüşüm arkadaşlar. <gasps> <laughs>
Allah beni yedi ya. Orada önüme koli geldi. Koli mi kutu mu?
<laughs> Kutu.
Kutu kutu pense.
Kalem.
Üçüncü olduk bu el ya.
Gitti mi?
Hayır.
Bu nasıl?
Ya bu gol yemeli sanırım. Yemeli mi? Evet, evet. Evet yemeli. Kendime gol yediriyorum şu an bilerek herhalde. Hı. Allah'ım yarabbim. <laughs>
Almıyor benimki.
Aa, çok mantıklı bir şey yapıyorum şu an.
Aa.
<gasps> Oo ya. Ben bir tane daha gol yersem eleneceğim arkadaşlar. Sanırım. Evet, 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 evet. Sonuncuyum. Sondan birinciyim. <laughs> Baba bir gol daha yersen gidersin demiştim ve gitti.
Ah. Olsun, ikinci oldum.
Evet. Aa, ben sonuncu olmamışım ben. Herkes kazandı. Böyle bir şey yok.
Ee. Şampiyon sensin. Oyunumuz burada bitti. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
Bu arada neydi dün?
Esen kal.
Ne kandiliydi?
Miraç Kandili.
Miraç kandiliniz kutlu olsun.
Miraç Kandiliniz mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Kendinize iyi davranın.
Durdurma babiş. Evet. Görüşürüz.